Sanırım ekrana gelmiş olmalı. Gelmiş, tamam. Devam ediyorum. Geçen hafta Einstein'ın özel göreliliğinden konuşmuştuk. Einstein'ın 1905 yılında İngilizcesiyle On the Electrodynamics of Moving Bodies, yani hareket eden cisimlerin elektrodinamiği üzerine adlı makalesinde ele aldığı bir konseptti. Ve postülatları vardı. Postülatı varsayım, ön koşul gibi sayabiliriz demiştik. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde invarianttır. Yani değişmez. Bugün burada bir şeyi, fiziksel bir olayı ölçüyorsanız, Andromeda galaksisinde de ölçseniz, hareketli bir, sabit bir hıza sahip bir otobüsün içerisinde de ölçseniz aynı fiziksel yasaları göreceksiniz demektir. Bu akla yatkın, gayet kabul edilebilir. Fakat bu bir ön koşul. Bunu bize gösteren bir yasa yok. Her ne kadar bazı simetri çıkarımlarımız olsa da. Çünkü her zaman olmak zorunda değil simetrilerde. İkinci postülatta ışığın boşluktaki hızı gözlemcinin veya ışık kaynağının hareketinden bağımsız olarak tüm gözlemciler için aynıdır diyordu. Bu ne demekti? Kısaca bunu açıklayalım. Aslında bu özel görelilikle ilgili akla gelen birçok soruyu cevaplıyordu. Neydi en popüler örnek? İşte ışık hızına yakın bir hızda giden arabada farları açarsam ışık ne kadar hızda gider? Sadece ikinci postülata bakarak zaten o fardan çıkan ışığın ışık hızında gitmesi gerektiğini görebiliyorsunuz. Beklenen bir durum. Fakat tabii ki postülat, aksiyom, kabul, varsayım olduğunu söylemiştik. Eğer böyle postülatlarla bir fikir ortaya atıyorsanız bulduğunuz sonuç bunlarla uyumlu olmalı, deneylerle ve gözlemlerle de uyumlu olmalıydı. Fakat bu tabii ki postülatlarınızın da kesin sınırlar içerisinde, tırnak işareti açıyorum sınırlara, kesinlikle doğru olduğunu ispatlamıyordu. Bunu hani bir sudoku örneğiyle göstermiştik. Bazen bir kareye ne geleceğini bilmiyorsunuz. Şu olsun deyip ilerliyorsunuz. Eğer bütün kareler tamamlıyorsa demek ki varsayımım, bu sayının buraya geleceği varsayımı doğruymuş diyorsunuz. Fizikte sıklıkla yaptığımız bir şeydi ve uzunluk büzülmesi, zaman genişlemesi kavramından bahsetmiştik. Işık hızına yakın hızlarda şöyle bir durum ortaya çıkıyordu. Eğer dünyada sabit duran bir gözlemci varsa, diğer gözlemci ışık hızına yakın hızlarda seyahat edip bir yere gidiyorsa, o gözlemci hareketli olan için zaman daha yavaş akıyordu dünyadakine göre. Her zaman kıyaslamalar söz konusuydu. Zaten göreli kelimesi de buradan geliyor. Neye göre, kime göre, hangi referans sistemine göre.
Dolayısıyla Lorentz faktörü dediğimiz bu zaman genişlemesinin, uzunluk büzülmesinin ne kadar miktarda olacağını belirleyen bir faktör tanımlamıştık ve bu da hızımızın ışık hızına ne kadar yakın olduğuna bağlıydı. Grafikten de göreceğiniz üzere ışık hızından çok düşük hızlarda neredeyse hiçbir şey fark edilmiyor. Klasik anlamdaki hesaplarımız ışık hızından düşük hızlarda, çok düşük hızlarda bize klasik sorular, klasik sonuçları veriyor. Ama ne zaman ki özellikle dikkat ederseniz C bölü 2 yani ışık hızının yarısından sonra grafik ciddi anlamda sapmaya başladı. Ve bunu tabii ki çok klasik bir örnekle göstermiştik. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Neydi olayımız? Müonların gözlemi. Bazıları bu özel göreliliğin gerçekliğini anlamakta zorlanabiliyor. Ya nasıl işte dünyadaki bir ikiz dünyada birisi dururken diğerini işte Mars'a gönderdiğimizde ışık hızına yakın bir hızda ya da işte Andromeda'nın bilmem neresine gönderdiğimizde geri geldiğinde dünyada yüz binlerce, milyonlarca yıl geçmiş olurken nasıl oluyor da ölmüyor? Bu kişi nasıl yaşlanmıyor? Bunu tabii ki sezgilerimizle anlamak çok zor. Çünkü neydi bu yayını algıların sınırında koymamızın nedeni? Algılarımızın gündelik hayatta tecrübe ettiğimiz olaylarla şekillendirilmiş olmasıydı. Biz gündelik hayatta hiçbir zaman ışık hızına yakın hızları tecrübe etmiyoruz. Dolayısıyla bu konseptler bize şaşırtıcı geliyor. Bu son derece doğal bir şey. Lakin şunun bilinmesi için bu müonların gözlemi örneğini koymuştuk. Bu çok iyi çalışılmış, 100 yıldır bilinen bir sürü detayla, bir sürü deneyle, bir sürü gözlemle doğrulanmış, bilinen bir fizik yasası artık. Öyle ki artık özel görelilik çalışan, özel görelilik çalışıyorum ben diyen bir fizikçi duyamazsınız. Çünkü artık özel göreliliğin her şey çalışılmış ve biliniyor neredeyse. Dolayısıyla bunu öncelikle bir benimsemeye çalışmakta fayda var. Müonların gözlemi şu şekildeydi. Müonların bu bir temel parçacık, tıpkı bir foton, elektron gibi. Müonlar da bir temel parçacık ve parçacık fiziğinden biliyoruz ki müonların ömrü 2.2 mikrosaniye. Yine etkileşimlerden, parçacık fiziğindeki etkileşimlerden bildiğimiz üzere atmosferin üst katmanlarına çarpan bazı kozmik ışınlar piyonlar aracılığıyla müonların oluşumuna neden oluyor. Şimdi bunların nerede, atmosferin hangi katmanda falan olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla oluştuğu katmanda eğer 2.2 mikrosaniye ömre sahipse yere ulaşamaması gerekiyor. Klasik x eşittir vt denklemini kullanırsak.
Şimdi klasik x eşittir vt denklemin işe yaramayacağını söyledik. Çünkü müonlar ışık hızının %99.8'i hızında hareket ediyor. Çok yakın. Dolayısıyla onların önlerindeki uzunluk büzülüyor ya da bizim perspektifimize göre onlar için zaman daha yavaş akıyor. Onlar için geçen 2.2 mikrosaniye bizde 34.8 mikrosaniyeye tekabül ediyor. Şimdi 34.8 mikrosaniyeyi denklem değerine koyacak olursanız 10 kilometre hareket edebilmeleri gerektiğini buluyorsunuz ki bu nasıl olup da müonları deniz seviyesinden görebildiğimizi açıklıyor. Şimdi yine ben böyle aralıksız soluksuz konuşuyorum. Bazen böyle çok heyecanlanıyorum konuşurken. Biraz duraksamam gerekiyor. Yoksa ya nefessiz kalıyorum ya da boğazım kuruyor. Yalnızca bir G ivmelenmeyle uzay yolculuğuna değinmiştik. Klasik anlamda yine bildiğiniz gibi ivme formülü nedir? İşte ilk hız eşittir, özür dilerim, son hız eşittir ilk hız artı ivme çarpı zaman. Dolayısıyla ne kadar süre ivmelenirseniz o kadar hıza sahip olursunuz ama ışık hızını aşamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla esas denklem bu değildi. Denklemi bu şekilde vermiştik. Dolayısıyla sadece 1G, bakın şu anda hissettiğimiz ivmelenme bu. Ve savaş pilotları 8-9G'lere kadar dayanabiliyor. Tabii o noktada artık kan çekilmeye başladı, şuurunuzu kaybetmeye başlıyorsunuz. Ama 1G çok rahat tolere edebildiğimiz, şu anda bize ağırlığı kazandıran ivme aslında. Sadece bu ivmeyle evrende ne kadar seyahat edebiliriz'e baktığımızda gözlenebilir evrenin sınırına 45 yıl gibi bir sürede gidebildiğimizi görüyorduk. Bakın 45 milyar ışık yılı. Sayı tesadüfen çakışıyor bu arada. 45 milyar ışık yılı gibi bir mesafeye 45 yıl gibi bir insan ömrü süresinde gidebiliyordunuz. İşte nedir? Samanyolu'nun merkezi için, Andromeda için bu 25 yıl gibi komik bir süreydi ki 2-2,5 milyon yıl mesafeden bahsediyorsunuz. Bunun sebebi sizin önünüzdeki seyahat ederken uzunluğun büzülmesi ya da dünyadaki kişiye göre zamanın genişlemesiydi. Sizde zaman yavaş akarken orada uzun akıyor. Bunun tek problemi şu. Dünyaya geri döndüğünüzde dünyada <laughs> milyonlarca, milyarlarca yıl geçmiş olur. Dolayısıyla siz zamanı çok yavaş tecrübe ederken geri kalan yerlerde zaman çok hızlı akabilir. Dünyada bir sevdiğinizi bırakıyorsanız bu ciddi bir problem ama evrende seyahat etmeniz için ışık hızının sınırlı olması bir problem değil. Buna değinmiştik.
Şimdi hemen dönelim, ilerleyelim. Relativistik görsel etkilerden bahsetmiştim. Şöyle bir binalarımız olsun ve buranın ekranın içerisine ve dışarısına doğru ışık hızına yakın hızlarda gidersek ne olur diye düşünmüştük. Eğer bu etkileri hesaplarsak böyle bozulmuş, yapısı değişmiş şekiller görüyoruz. Ve bugün inceleyeceğimiz örnek de aslında biraz bununla ilgili olacak. Tam olarak olmasa da. Ama neden aslında bununla örtüşüyor. Geriye giderken de bakın derinlik algısının neredeyse kaybolmuş gibi olduğunu görüyoruz. Bunun bir de parlaklığı etkisi vardı. Merkez kısım parlarken geri kalanlar daha koyu görünüyordu. Dışarı çıktığında ise neredeyse her yer aynı oluyordu. Şimdi bu aynı zamanda bize şunu söylüyor. Bazı etkileri ışık hızına yakın bize doğru gelirken görüyoruz, bizden uzaklaşırken değil. Bu açıklayacağım, üstünde biraz düşünmenizi istediğim bir nokta. Bakın ileriye doğru giderken aslında binalar bir nevi bize yaklaşmış oluyor. Yani o şekilde de görebiliriz bunu. Ve orada belirli bir etki görüyoruz ama uzaklaşırken görmüyoruz. Bu önemli bir sonuç. Neden olduğunu daha iyi anlayacağız şimdi.